Hocam.
Bitirdin mi?
Yok hocam, çıkabilir miyim? İyi hissetmiyorum lütfen.
Peki. Evet, tamam arkadaşlar. Bırakın kalemleri.
Ne oldu öyle, niye bıraktın sınavı?
Kötü oldum birden. Midem bulandı.
Bir şey dokunmuştur.
Değişik bir şey diyemedim ama. Sabahtan beri böyleyim. İçim bir tuhaf. Bir şişkinlik, bir bulantı, kötü yani.
Periyodun yakın mı? Bana hep öyle olur.
Bir dakika ya. Bugün ayın kaçı?
Dokuzu.
Güle güle yine gel. Ne haber?
İyidir senden.
Ben gelince ne sakladın bakayım çantana? Sigara falan mı içiyorsun yoksa?
Saçmalama Ferhunde abla. Ee?
Gideyim mi yani? Beni kovalıyor musun?
Yok canım, aşk olsun. Otur.
İstenmediğim yerde durmam. Bay bay. Kandırdım.
Ödüm patlattın.
Ne saklıyorsun arkanda göreceğim.
Ya lütfen, yok bir şey.
Ya ne o bakayım?
Ferhunde abla.
Ne aldın eczaneden, hasta mısın?
Hamilelik testi. Leyla sen...
Bırak dedim sana. Bak eğer birine söylersen, herhangi bir şekilde bir laf edersen mahvederim seni. Anladın mı beni? Mahvederim.
Söylemem. Hay Allah.
Daha bir şey belli değil. Öylesine aldım. Geciktim. Psikolojik olabilir.
Canım benim, Oğuz mu? Niye daha önce söylemedin be kızım? Konuşurduk. Nasıl korunman gerektiğini söylerdim.
Ya lütfen tamam.
Hay Allah. Hadi. Hadi hadi bir an önce bak. Ben de çok merak ettim hadi.
Bak Ferhunde abla, bir kere daha söylüyorum.
Leyla. Kızacağım ama. Hadi yürü. Hadi. Ya belki de gerçekten sıkıntıdan gecikmiştir. Hadi. Leyla. Leyla. Ne çıktı?
Hamileyim.
Eyvah.
Ne yapacağım Ferhunde abla? Bittim ben, mahvoldum.
Şşt, topla kendini. Tamam. Leyla, kendine gel dedi.
Babam öldürür beni. Vallahi öldürür.
Saçmalama. Kimsenin haberi olmadan halledeceğiz bu işi.
Bittim ben. Bittim.
Beni dinle. Bak bakayım bana. Şimdi derhal benim doktoruma gideriz. Bu işi halleder. Kaç gün geçti?
Bilmiyorum. Galiba bir hafta.
Tamam, mesele değil. Anladın mı? Artık ağlama Leyla. Kimse duymadan bitecek, merak etme.
Çok pahalı bir şey mi bu?
Düşünme sen bunları. Oğuz halleder nasılsa.
Ona söyleyemem.
Niye söylemeyecekmişsin? Saçmalama.
İstemiyorum. Biz ayrıldık. Bilmesini istemiyorum.
Bana bak, bilmesi lazım, anladın mı? Bu işin sorumlusu yalnızca sen değilsin. O da üstüne düşeni yapacak o kadar. Hadi. Şimdi sil bakayım gözlerini. Kimse bir şey anlamasın.
Merak etme. Ben senin yanındayım. Tamam? Ağlama.